Bir bardak su verdi. Yok. Niye yapmadın? Ben de gidelim. Ben de duydum yangın var diye vın hemen koştu. Yok yok. Zaten ev ocak gördüğümüz yok. Gece içeride geliyor böyle.
Tamam, hepiniz çıkın. Hepiniz çıkın.
Hemen hemen yumuk.
Hortumu çek.
Tamam dur, dur. Bu kadar mı? Çekelim. Bu kadar mı?
Çek. Çek, çek. Çek.
Görüş.
Göreceksiniz. Evet, yaklaşık bir saat önce e, Esenköy mahallemizde bir vatandaşın tapulu arazisi burası aslında. Burada arazisinde çalışma yaparken e, kestiği bir ağacın yüksek gerilim hattına temasıyla oluşan e, kıvılcımla başladı. E, ihbar üzerine hemen arkadaşlarımız itfaiye, orman teşkilatı, mahalle halkı, gönüllüler buraya hemen koşturarak geldiler. Biz de buradayız. Kontrol altına alındı. Şimdi arkadaşlarımız soğutma çalışmalarını yapıyorlar. Ben buradan bir kez daha ülkemizin dört bir tarafında da canla başla orman yangınlarıyla mücadele eden tüm görevlilere, başta orman teşkilatı olmak üzere kolaylıklar diliyorum. Vatandaşlarımızdan da özellikle istirhamım bu sıcak havalarda, kuru havada Mutlaka ve mutlaka tedbirli olmalarını, ormanda kesinlikle zaten yasak, ateş yakmamaları, e, ormana yakın civarda yaptıkları tarımsal faaliyetlerde de yine yangına sebebiyet verebilecek herhangi bir e, davranışta bulunmamalarını, anız yakmak zaten yasak. Bu tür e, bizi yarın çok üzecek davranışlardan tüm vatandaşlarımızın kaçınmalarını istirham ediyorum. Çünkü ormanlar bizim milli servetimiz, yeşil vatanımız, hepimizi yeşil vatanı da korumak borcumuzdur. Bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Rabbim beterinden korusun inşallah.